Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu yine dop dolu, dep değişik. Şimdi bir izleyicim şunu sormuş. Diyor ki üzerinden çokça zaman geçmiş arkadaş ortamı, çevreme geri dönmeli miyim? Benim için zararlı mı olur, yararlı mı olur? Dönsem mi iyi olur, dönmesem mi iyi olur? Buna bakacağız. İki destemiz var. İlk destede bizmut minerali. İkinci destede de böyle bir limon kuvars kristali arasında odaklanıp seçin. Bakalım. Üzerinden zaman geçtikten sonra eski arkadaş çevrenize, eski ortamınıza dönmeli misiniz? Zararınıza mı olur dönseniz? Ben hemen bizmutu seçenlerle başlayacağım. Sizin ihtiyacınız varsa videoyu durdurun. Şimdi değerli bizmutu seçenler, tılsım kralı, tılsım yedilisi ters, adalet kartı ters ve değnek beşlisi ters verdi. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Neden dönmek istiyorsunuz ki? Burada yoğun bir boğa, başak, oğlak ve terazi enerjisi hakim. Siz olduğunuz halde çok çok yüksek pozisyondasınız. Yani çevrenize göre daha varlıklı, daha kültürlü, daha eğitimli, daha etik ahlak değerleri olan, o eski çevreye göre daha üstün vasıflı insanlarsınız ve o çevreden çıkmanızın aslında bir sebebi var. Aynı frekansta değilsiniz şu anda o çevreyle. Hatta pek çoğunuz daha varlıklı, daha iyi hale gelmiş, daha iyi yerlere gelmiş olabilirsiniz. Ve geçmişte de sanki özellikle de 7 yıllık bir süreç veriyor, 5'li vadeli bir dönem veriyor. Bu çevreye emek vermişsiniz, bu arkadaşlıklara emek vermişsiniz ama karşılığını alamamışsınız. Ve sürekli de haksızlıklara uğramışsınız. Zaten belki de bundan bitmiş. Hatta bazılarınızın arasında hukuki anlaşmazlıklar, hukuki davalar bile oluşmuş olabilir. Neden böyle bir çevreye dönmek isteyesiniz? Yani bu birazcık da şey demek oluyor. Ben frekansımın ya da enerjimin yüksekliğinin farkında değilim. Geri o çevreye gideyim ki benim enerjimi de düşürsünler gibi bir şey oluyor sizin yapmak istediğiniz. Zararlı olur kesinlikle, bu desteği seçtiyseniz tavsiye etmiyorum, dönmeyin. Çünkü bu kişilerle aranızda zaten bir olumsuzluklar yaşanmış. Ve onlar sizin kendinizi adadığınız kadar bu arkadaşlığa kendilerini adamamışlar. Mesela sizi çok daha sadık, suskun, Dedikodu sevmeyen, pratik, herkesin işine koşan, yardımcı olmayı seven, iyiliksever bir insan olarak anlatıyor. Siz zaten yeteri kadar dengeli, sabırlı, zor kızan bir insansınız. Sevgisini zor veren bir insansınız. Fakat verdiğiniz takdirde çok sadık olabilen bir insansınız. Ama kızdırırlarsa gerçekten çok kızıyorsunuz. Ve burada sizi kızdırmışlar. Yani zaten karşılık alamadığınızı gördüğünüz bir ortama geri dönmek neden? Hatta burada diyor ki sen daha çok karlı arkadaşlıklar kurmuş olabilirsin. Ya da bunların arkasından belki de yalnız kaldın ama kendine yatırım yapmış olabilirsin. Yani bu çevreden koptun, belki de yapayalnız kaldın ama yıllardır bir şeyler için çabaladın, didindin. Hatta pek çoğunuz kariyerinize daha çok yönelmiş, eğitim hayatınıza daha çok yönelmiş ve orayı yükseltmiş olabilirsiniz. Ve burada diyor ki buraya geri dönmek sadece senin değerini düşürecek. Ya sabırsızlık ya da endişeler nedeniyle bu insanlara dönmemelisin ya da başkalarını bulamayacağın inancından dolayı dönmemelisin. Çünkü zaten buraya döndüğünde de tekrar emek vereceksin, tekrar emeğinin karşılığını alamayacaksın. Ve tekrar hayal kırıklığı olacak. Ya yoğun çaba harcayacaksın. Sen, karşı taraf sana bir merhaba yazacak mesela sadece. Ya da sen onun için harcamalar, belki maddi iyilikler yapacaksın. O sana aa bana ne yaptın ki diyecek günü geldiğinde. Anlatabiliyor muyum? Çünkü frekans olarak aynı dengede ya da aynı denklikte insanlar değil onlar ya da aynı çevreyle, size uygun çevreyle görüşmüyorsunuz. Ve burada hani bu insanlar size geçmişte haksızlık yaptılarsa bilin ki tekrar haksızlık yapabilirler. Bu potansiyeldeler. Çünkü ahlaken siz daha üstünsünüz moral anlamında. Yani sizin mesela bir duruşunuz var, bir çizginiz var. Burada Tılsım Kralı öyledir. Ben karşıya zarar vermeyeyim diyen insanlarsınız ama onlar öyle değil. Ve burada sanki şöyle de bir durum söz konusu. Dürüst olmayan insanlar bunlar. Ve size hileler çeviriyorlar. Kendi aralarında birlik oluyorlar. Size haksızlık ya da mobbing uygulamış olabilirler geçmişte. Ve siz bunlara karşı cömert davranmış, hatta iyiliksever yaklaşmış olabilirsiniz. Neden onlara gidip katkı sağlayasınız, siz değerinizden, enerjinizden veresiniz ve tekrar aynı haksızlığa uğrayasınız ki? Burada kesinlikle zararlı olur dönmeniz. Hiçbir yararı olmaz. Siz çok büyük bir kişisel gelişim geçirmişsiniz. Gerçekten de burada diyor ki senin kariyer odaklı olman lazım. Sosyal hayat, çevre, çok önemsediğin şeyler olmamalı. İlla eski çevreyi hayatımda tutacağım şeklinde ilerlememelisin. Çünkü sen kendi hayatında çok büyüyecek, hatta lider konumuna gelecek bir figür olacaksın.
Pek çoğunuz belki de bir yerlere müdür olacaksınız ya da gerçekten de çok saygın, tanınır kişilikler haline dönüşeceksiniz kariyerinizde. Az insan tutun çevrenizde, öz insan tutun. İlla eski çevrenizi tutmanız gerekmiyor. Ve burada kendi kendinizi tanıyamıyorsunuz zaten. Burada şey de var, sizde böyle bir karakter değişimi ya da gerçekten ruhsal büyümeyle birlikte gelen bir değişiklik olmuş. Ve bununla birlikte kendinizi tanıyamaz hale gelmiş olabilirsiniz. Sırf bu yüzden ya eski arkadaşlarımla görüşeyim, eski halimi hatırlayayım ya da onlar bana eski halimi hatırlatsınlar diyor olabilirsiniz ama bu iyi gelmeyecek. Sizi ayrıca o çevreye geri dönseniz sanki böyle aşağılayacak insanlar var. Sen de pek bir değişmişsin ya da senin bu yeni halini tanıyamıyoruz diyebilirler. Çünkü siz gerçekten büyük bir başkalaşım, değişim, dönüşüm geçirmişsiniz. Ve kabullen diyor. Yani sen bu yeni halini, kendini kabullen ve onlardan farklı bir frekansa geçtiğini anla. Koşulsuz kabulleniş, geçmişte özellikle yaşadığın zorluklar, sıkıntılar varsa onları da anlamaya çalış ve o şekilde onları uğurla. Çünkü senin çevrene daha farklı arkadaşlar gelecek. Bakın bu çiçeklenen bolluk kartı aynı zamanda size çok şey maddi manevi katabilecek yeni bir arkadaş çevresine gireceksiniz ya da yeni insanlarla tanışacaksınız siz zaten. Ve burada şifa sürecinin bir parçasıydı. Yani aslında sizin bu arkadaş çevresinden arınmanız şifa sürecinize hizmet etmiş. Çünkü siz bu çevrede kendinizi yorgun hissediyormuşsunuz. Hatta çok ukala insanlar vardı belki. Ya da siz çevrenize göre çok bilgili kalıyordunuz belki ve onlar sizi sürekli manipüle ediyordu, aşağılıyordu, oyunlar oynuyordu, kendi aralarında birlik kuruyorlardı belki. Ve siz böyle bir şeyle ilgili onları yüzlemeye kalktığınızda, yani gidip söylediğinizde belki de sen kafanda kuruyorsun, sen de amma uyduruyorsun, sen delirmişsin falan gibi. Sizi de böyle sanki <laughs> kafadan kontakmışsınız gibi düşündürttürüyor olabilirler. Ve burada diyor ki sen içsel anlamda artık ışıl ışıl bir enerjiye geçtin. Gerçekten parlıyorsun. O yüzden ışığını parlat ve iç sesini dinle. Çünkü sezgilerin sana doğru olanı söylüyor. Yani kulak verin diyor. Net bir şekilde pek çoğunuz belki de bu desteği seçtiniz. Seçerken dediniz ki ya ben aslında o eski çevreye dönmek istemiyorum. Bunu biliyorum. Ya da dönsem iyi olmayacak gibime geliyor. O sese kulak ver diyor. Yani mutlaka ki sizin kendi düşünceniz belki bu benim açılımımdan bile daha önemli. İlk aklınıza gelen fikir daha önemli. Öyle söyleyeyim.
İşte burada özellikle de bu grubun içinde bir kadın rakip var. Bir kadın arkadaşınız var bu dönmek istediğiniz grupta. Ve o sizi çağıracak, hatta davet edecek ama o kişinin niyetine dikkat edin. O kişinin niyeti çok belirsiz. Çünkü kendi size rakip görüyor. Yani sizinle yarışıyor. Ve burada diyor ki özellikle de bir risk alıp hani sırf sevginden dolayı dönebilirsin ama sen onlardan sonra çok yol kat ettin ve bir amacın var. Bu amaca ulaşmak için hala bir kişisel gelişim sürecindesin. O yüzden hani geçmişe takıntılı olmamalısın. Anın gerçekliklerinden kopmamalısın. Özellikle de anın gerçekliklerinde işte bu arkadaş grubu sizi incittiyse, kırdıysa, üzdüyse, karşı konulmaz yaralara sebep verdiyse dikkat etmelisin. Burada bu arkadaş grubundaki kişilerin bazılarının bağımlılıkları ya da takıntıları olduğunu da verdi. Hani böyle obsesif kompulsif kişilik bozukluğu gibi hastalıkları olabilir ya da gerçekten bazı madde bağımlılıkları olabilir. O yüzden o insanlara belki de dikkat etmek gerekiyor. Hani her ne kadar sen seviyor olsan da dayanamıyor olsan da belki de onlar iyi insanlar olmayabilirler. Dikkat etmek gerekiyor diyor. Ve burada sen aslında çok nevi şahsına münhasır bir insansın. Seni sevecek daha uyumlu yeni ortamlara da gireceksin dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu desteği seçtiyseniz tavsiye etmiyorum. Geriye dönüp bakmayın bile. Gelelim ikiye. Bakalım ikinci deste bize neler söyleyecek. Limon kuvarsı seçenler, hoş geldiniz bakalım. Değnek onlu, kupa dokuzu, değnek şövalyesi ters, şeytan kartı. Bu deste de diyor ki yalnız başına daha mutlu değil misin? Neden dönmek <laughs> istiyorsun? Çünkü sizi çok kıskanan biri var orada. Hatta sizi çok negatif etkileyen, negatif enerjisi olan ya da gerçekten sizin üstünüze belki de negatif işlem yapmaya kalkışmış bir insan var. Aman aman dikkat edin. Burada yoğun bir koç, aslan, yay ve oğlak enerjisi var. Şimdi siz yapınız gereği çok sorumluluk almayı seven ve başkalarının her dediğini evet demek isteyen, hiç kimseyi kırmak istemeyen, hatta hayır demeyi bilemeyen insanlar mısınız? İnsanları mutlu etmek, onların dileğini gerçekleştirmek sizin hayat amacınız gibi bir şeymiş. Ama burada diyor ki sen bu arkadaşlıkların içinde geçmişte çok fazla yoruldun, yıprandın. Sana kalp yorgunluğu olarak döndü. Hatta onların çok baskıcı da bir yapısı vardı. Baskıcı bir ortamları vardı.
Belki seni kendi bildikleri gibi hayatını bile yönlendirmek istediler ya da sana kendi sorumluluklarını da yüklediler. İş sorumluluğu, iş yükü olabilir. İşte belki kendi evlerine çağırıyorlardı ama size de bir şeyler yaptırıyorlardı, iş yaptırıyorlardı. Sen de diyor hayır demeyi bilemediğin iyi niyetli bir insan olduğun için duygularını bastırıp hatta kendi zamanından, vaktinden, enerjinden harcayıp onların her dediğine evet diyordun, suyuna gidiyordun. Ama bu insanlar çok inatçı, sabit fikirli insanlar ve tutucu bir düşünce yapısına sahipler. Ya o ortam size göre artık tutucu. Birazcık bunu söylüyor ve negatif bir ortam. Yani dedikoduların çok olduğu, birbirlerine baskı uyguladıkları, hatta birbirlerini çok aşırı kıskandıkları ve bir yarış halinde oldukları bir ortam. Ve sen zaten hani onların sorumluluklarını ya da senin üstüne yükledikleri o baskıyı kaldıramadığın için o arkadaşlıktan ya da o ortamdan çıktın. Ve kendi başına da şu an daha mutlu değil misin diyor. Yani siz burada yalnız kaldığınızda bile ilk 9 gün şöyle bir ferahlamış, oh be ben onlardan <laughs> kurtuldum demiş olabilirsiniz yani. Çünkü sanki onlarsız daha kendinizi güvende, işte işinizi ya da kendi hayatınızı daha istikrarlı, daha özgür, rahat hissetmişsiniz. Daha kaliteli bir yaşam olmuş sizin için. Belki maddi manevi daha rahat hissettiniz. Ve hani önünüze çıkan tüm fırsatları, yaşama sunduğu güzellikleri, işte şartlara kendi başınıza daha rahat kavuşabilmeye başlamışsınız. Onların yükünü sırtınızdan atmışsınız çünkü, kurtulmuşsunuz. İşte belki okul arkadaşlarınızla ders çalıştırıyordunuz, belki iş arkadaşlarınızla her şeyine koşturuyordunuz falan. Ha, burada diyor ki sende bir rahatlama oldu onlardan çıktıktan sonra. Neden rahatını bozasın ki? Çünkü burada bir insan var. Şimdi bu kişi Koç, Aslan, Yay ya da Oğlak enerjisi taşıyor olabilir. Özellikle de bu arkadaş grubunun içinde size gerçekten düşman. Ve işinize karışıyor. Kasıtlı bir şekilde yapıyor. Çünkü kendi enerjisi eksik, sizi kıskanıyor, karmaşa yaratmaktan hoşlanıyor, sorun yaratıyor. Tekrar kavga çıkaracak bu kişi. Ve diğer arkadaşları da size düşman edebilir. O yüzden bu gruba dönmek demek ya onun dediklerini yapmak ya da onun boyunduruğu altına girmek demek sizin için. Belki de sırf bu yüzden zaten hani bu grubu bırakmış olabilirsiniz. Bir kişi yüzünden ve bu kişi yine aynı, yani dik kafalı, kibirli, can sıkıcı, aranızda yanlış anlaşılmalar var. Bu kişi yalan söyleyebiliyor, sorumluluklarından kaçabiliyor, işte her şeyi sizin üstünüze atabiliyor falan.
Hani bu kişiye dönmek demek, hani o negatif ortama geri dönmek demek. Bu arkadaşlığa geri dönmek demek. Bir şekilde o ortama döndüğünüz zaman istemediğiniz bir grup insana bağlı kalmak demek. Onların her dediğine evet demek gibi görünüyor burada. Ve bu durum sizi bir süre sonra ya ben özgürlüğümü kaybettim, ya ben bireyselliğimi kaybettim, istemediğim birine, birilerine bağlı gibi hissediyorum, negatif etkileniyorum, mutsuzum dedirtecek. O yüzden negatif. Yani bunlarla birlikte olacağınıza ya da bunlara döneceğinize, çünkü güvenemiyorsunuz bu insanlara, yalnız kalmak bile daha yeğdir, öyle söyleyeyim. Daha mutlusunuz yalnız. Çünkü size karşı ya güçlerini kötüye kullanıyorlar, yani mobbing, baskı, ya da gerçekten de hani işinize karışıyorlar, sizi negatif etki altına alıyorlar. Çok dikkat etmeniz gerekiyor bu ortama. Bence dönmeyin. Burada diyor ki empati gerekiyor. Yani onlar seni anlayamıyorlar ve sen biraz eğlenmek istiyorsun. Siz sanırım o gruba göre daha eğlenceli kalıyorsunuz. Ya da anın tadını çıkarmayı seviyorsunuz ama onlar belki de sizinle alay ediyorlar. Ya da bazı özelliklerinizle dalga bile geçiyor olabilirler. Siz daha özgür ruhlusunuz onlara göre ve muhtemelen bir teklif bile gelse sizin reddetmeniz gerekiyor. Çünkü siz geçmişte anlamışsınız zaten. Yani siz o grubun içinde kendiniz gibi olamıyorsunuz. O gruba girdiğiniz zaman kendi kişiliğinizi, benliğinizi reddetmeniz gerekiyor ya da bu bekleniyor sizden. Ve burada diyor ki sen bir yuva arayışındasın ama küllerinden yeniden doğduğun için o yuva senin için uygun değil. Yani o arkadaş grubu uygun değil. Çünkü yanlış insanlar var. Yani belki bazıları iyi olabilir evet ama bazıları gerçekten sinek kapan bitkisi gibi sizin etinizi ısırıp koparmak için fırsat kolluyor. Ve evet bu acı, çok acı aile gibi gördüğünüz belki bazı insanlar var. Belki onlarla yeni bir başlangıç yapmayı düşünüyor olabilirsiniz ama bazıları da çok tehlikeli. Ve geçmişi bırakmak kartı. Bakın diyor ki ilerleyebilmek istiyorsan bu grubu bırakman gerekecek. Ve burada diyor ki bir aile karmasından ötürü belki de bu sıkıntıları yaşadınız bu grupla. Belki de bazıları hatta ailenizden kişiler de olabilir. Ve burada diyor ki geriye dönüp bakamazsın, anı yaşamalısın. Bakın burada net mesajlar var. Size diyor ki geriye bakma, geriye dönme, gerideki arkadaşlara, gerideki akrabalara, geride kalan geride kalsın, sen anı yaşa, özgür ol diyor. Ve siz kendinizi hala hani bir yerlere zincirlemek istiyorsunuz geçmişe.
Halbuki orayı belki de aşmışsınız çoktan. Fakat sorumluluklarınız olduğunu ya da iyi niyetinizden hani onlara karşı vefa borcu gibi düşünüyor olabilirsiniz ama size iyi gelmeyecek. Evet, kalbinizi çok kırmış. Çünkü burada şöyle bir durum da var. Belki bazılarınız biliyorsunuz, bazılarınız bilmiyorsunuz. Bu kişiler sizin aşk hayatınızı olumsuz yönde etkilemiş olabilir. Hatta bazılarınız için sizin ilişkinizi bozmuş belki. Partnerinizle aranıza girmiş olabilir bazıları. Çok dikkat etmeniz gerekiyor o yüzden. Ya da çok kalbinizi kırmışlar. Yani çok ciddi şekilde tehlikeli. Ya tekrar olabilir. Anlatabiliyor muyum? Hani bu kalbinizi kıran insanlar tekrarlayabilirler bunu. Ve burada da diyor ki sen kendini biraz sorgulamalısın. Daha çok bu desteği seçtiyseniz hani böyle arkadaş grubu ve çevre değil, aşk hayatı ve aile hayatına odaklanmanız gerektiğini, özellikle de bir sağlık sorununuz varsa ruhsal ya da psikolojik ya da fiziksel, bu grubun içinden çıktığınız zaman şifalanmalar olacağını da veriyor. Çünkü burada dediğim gibi bu grubun içindeki bazı insanlar size negatif enerji saldırısında da bulunuyor. Yani büyü, siyah enerji saldırısında da bulunuyor ya da nazarı değiyor olabilir. Ve burada özellikle de bu kişilerden belki de bir bayram döneminde ya da bir tatil döneminde size haber gelecek. Barışmak istediklerine ya da size gelmek istediklerine, görüşmek istediklerine dair. Ama kendini iyice sorgulamalısın diyor. Çünkü sen kendini şifalandırdıktan sonra hani bu insanları isteyecek misin? Burada öyle bir şey de var. Ve daha çok özellikle de evliliğiniz, kendi aile hayatınız varsa bunlara odaklanmak gerektiğini ya da işte bekarsanız ailenize ve aşk hayatınıza odaklanacağınızı, çünkü yakın süreçte de evliliğe doğru gidecek bir yola girebileceğinizi söylüyor bazılarınız için de böyle bir mesaj var. Hani arkadaş grubuna o kadar odaklanma demek istedi yani. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.